Motto Futbol ekranlarına hoş geldiniz sevgili futbol severler. M F iki Beyaz Grup'ta yirmi beşinci hafta karşılaşmalarını e, sevgili Mesut Kır hocamla birlikte değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökdeniz, sağ ol.
E, hocam hatırlatmamızı yapalım. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıyeten de tuttuğunuz takımla ilgili yorumları da sizlerden bekliyoruz. E, Beyaz Grup'ta yine keyifli bir e, haftayı geride bıraktık. Hocam ilk karşılaşmamız aslında çok zor bir karşılaşma. Lider Batman Petrolspor Elazığspor karşılaşmasındayız. iki sıfır, iki sıfır Batman Petrolspor kazanmasını bildi.
Ee, evet tabii Batman için e, kazanılması gereken bir maçtı. E, çünkü e, arkasından gelen Muğla gerçekten ciddi derecede takip ediyor. Aslında haftanın merak edilen maçlarından bir tanesiydi. Çünkü Elazığspor'da playoff hattını zorlayan, e, oraya yaklaşmaya çalışan bir e, görüntüsü var ama e, bu maç özelinde aslında baktığımızda Batman'ın çok üstüne oynadığı bir maçtı. Buğra Çağrı'nın çok güzel bir golü vardı gerçekten.
Evet.
Çok iyi vurdu. E, Atabey'in e, çok ciddi bir e, ivmesi var yukarıya doğru giden. Özellikle bu maçta fazlaca pozisyona girdi. Attığı golde de yani bir kere vurdu olmadı. Bir daha top takibini iyi yaptı. E, golü buldu. Aslında maç, maçın başından sonuna e, Batman'ın üstün olduğu bir oyundu. Yani birkaç tane yetmişinci dakikada yani ya yetmiş yetmiş birde bir tane karşı karşıya pozisyonu var Elazığ'ın. Ama Batman içeride o on beş bin kişilik taraftarıyla e, gerçekten e, bu maçta belki Batman uzun zamandır bu, bu, bu oyunları oynamıyordu ama kadro kalitesiyle çok iştahlılardı ve hak ettikleri içeride özellikle hak ettikleri iyi bir galibiyet aldılar.
Evet. İştahlı oynadılar hocam.
Elazığspor için e, işte öndeki takımların kaybetmesinden de dolayı aslında önemli bir üç puan alabilirlerdi ama e, bu fırsatı e, tepmiş oldular.
Peki hocam bir diğer karşılaşmaya geçelim. Ama hocam çok <laughs> bir soru sorayım. Elazığspor playoff'a girebilir mi?
Vallahi yani öyle bir öyle bir şey ki e, zor soru ki yani bir gününü bir gününü tutmuyor Elazığspor'un. Yani normalde Elazığspor'un taraftarının hepsinin aslında playoff'a e, girebilecek potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum takım olarak.
Hocam kadrosu yani bakıyorum kadroya inanılmaz.
Yani, yani bu, bu grupta iyi kadrolardan bir tanesi. Yani kağıt üzerine baktığımızda kesinlikle playoff'ta olacak bir takım görüntüsü var. Ama oyunsal olarak e, pek de bana e, böyle gelmiyor. Yani oyun olarak kalamazlar ama kağıt üzerinde kalırlar diyeyim.
Peki hocam bir diğer karşılaşmaya geçelim. Muğlaspor İnegölspor karşılaşması playoff hattını yakından ilgilendiren bir karşılaşma ki Muğlaspor kaybetmiyor. E, bu maçta da birlikte beşte beş yaptı. E, Besim Durmuş'un önderliğindeki Muğlaspor. Yani müthiş bir başarı diyebiliriz.
Ya kesinlikle ya. Bir kere Muğlaspor'u e, yanılmıyorsam ilk defa bir maçı üç farklı bitti. Yani lehine ya da aleyhine fark etmeksizin hep bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir bir, işte iki bir, iki sıfır bir tane vardı yanılmıyorsam. Hani şimdi ilk defa e, üç sıfırlık bir durum oldu. Yani Muğla Sporlular da şaşırmış olabilirler bu duruma. Uzun zamandır yaşamadıkları için.
Hocam e, Bucaspor ve Kepezspor'a karşı beş sıfır dört sıfır ama o da ligin e, üçüncü ve dördüncü hafta karşılaşmalarıydı. Ondan sonra dediğiniz gibi yani ilk kez üç sıfırlık bir seri.
Doğru. Yani uzun zamandır yok. Ya bir de tabii e, o takımlar özellikle sezonun başında çok daha ciddi problemlerle uğraşıyorlardı. E, ama daha sonrası onlar da biraz toparladı. Şimdi geldiğimiz durumda Muğlaspor'un en önemli özelliği gol atması değildi zaten. Gol yememesiydi. E, bunu da iyi yapıyorlar. Gerçekten önemli bir yol kat ettiler. Yani bu kadar az gol atan bir takımda e, Yasin Abdioğlu'nun verdiği, yaptığı performans takımı yukarıya taşıyor. Yani bence Besim Hoca burada çok önemli işler yapıyor. Yani buna saygı duymak lazım. İnegöl tarafına gelecek olursak da İnegöl'ün de iyi bir çıkışı var. Playoff'u zorlayan, hala playoff'un içerisinde olan bir takım. Belki sezon başı bunlar çok e, konuşulmuyorlar, konuşulmuyordu. Onlar da sekiz ya da dokuz maçtır mağlup olmuyorlardı. E, bu hafta e, Muğla'ya mağlup oldular ama arkasındaki işte takımların kaybetmesi, puan kaybetmesi onların aslında bu zararını biraz karşılamış oluyor. Ama İnegöl'de bu takım, bu ligin, bu grubun e, enteresan takımlarından biri olmaya devam ediyor ama e, Muğla yoluna dolu dizgin devam ediyor. Maç eksiği var.
Hocam liderlik zaten şampiyonluğu oynuyorlar.
E, kazan- Gizli lider şu an bence. Çünkü maç eksiği var.
Evet, kendi gizli lider.
Gizli lider. Yani Muğla'nın yaptıklarını e, herkesin, taraf tarafsız herkesin takdir etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki hocam bir diğer karşılaşmaya geçelim. Şanlıurfaspor, İskenderunspor karşılaşması. Ee, bu maçtan sonra da Gökhan Zan'ın da bir paylaşımı vardı e, tepkilerle alakalı. Ee, Urfaspor da kritik bir galibiyet aldı. Yine bu hafta aslında üst sıraları ilgilendiren karşı takımlar birbirleriyle oynadı. Güzel bir hafta geçirdi Beyaz Grup. Urfaspor Cihat Arslan önderliğinde iki sıfır kazandı.
Ya tabii burada beş maçtır kaybetmeyen, bu maçta beraber beş maçtır kaybetmeyen bir Urfa takımı var. E, gerçekten onlar da önemli işler yapmaya başladı. Orada Sinan Kurumuş da goller atmaya başlayınca e, takıma katkı e, fazlaca artmış oldu haliyle. Yani e, aslında Şanlıurfa takımı da e, kendi hedeflediği yere e, tutunarak hayatına devam ediyor e, demeliyiz bence. Gerçekten orada önemli işler e, yapıyorlar.
altı maçtır kazanamayan bir İskend- İskenderun var. Yani beraberlikleri vardı. E, daha sonra bir Karacabey mağlubiyeti vardı dört üçlük. E, sonra Karaman'a karşı aldıkları bir galibiyet ama yani İskenderun için tabii kazanamadıkça eleştiriliyorsunuz. İlk başta kazandığınız maçlar unutuluyor. Futbol böyle bir şey. İlk geldiğinizde işte Gökhan Hoca ilk geldiğinde dört haftada üç galibiyet bir mağlubiyet almıştı. Her şey onun için daha başkayken şimdi son işte altı haftada aldığı bir galibiyet farklı durumlar oluşabiliyor ama İskenderun takımı yukarıya bırakmayacaktır. Yani playoff'u zorlayacak bir takım durumunda. Ama yani her iki takım için de iyi bakarsak Urfa istediğini alıp yukarıya doğru tutunmaya devam ediyor aslında.
Peki hocam, diğer karşılaşmaya geçelim. Sincan Belediyesi Ankaraspor Kepezspor karşılaşması bir bir bitti. Ee, kimsenin beklemediği bir skor diyebiliriz. Çünkü Ankaraspor'un oyununu herkes taraflı tarafsız beğeniyordur. Ama bir birlik bir skor var. Ee, burada aslında ben e, bir kişisel bak bakımdan Serkan Köse'ye değinmek istiyorum ki hocam on beş maç on dört golle oynuyor. Ee, geçen sezon Mardin'de şampiyonluk yaşadı. Ee, Erzurumspor'dan kiralık bir oyuncu ki o da aslında bir başarı hikayesi diyebilirim. Çünkü Bal Ligi'nden buralara çok kısa sürede e, geldi. E, aslında çok kıymetli bir iş yapıyor. Ankaraspor'un da aslında yani en çok güvendiği adamlardan bir tanesi diyelim. Bu maçta da e, talihsiz bir puan kaybetti diyebiliriz.
E, tabii şimdi şöyle yani Serkan Köse ile ilgili şunu da söyleyelim. Sen zaten geçmişini çok net şekilde anlattın. Hani böyle Bal Ligi'nden işte geldi oralarda oynuyor diye düşünürken tabii çok da genç bir oyuncu değil artık. yirmi yedi yaşında.
Evet.
yirmi yedi yaşında aslında genç keşfedilmiş oyunculardan bir tanesi, bir tanesi olarak da değerlendirebiliriz. Yani burada tabii Sincan Belediye Ankara'da yanılmıyorsam Bahattin Hoca'nın bu P F D K'ya gitti, bir ceza aldı sonra e, diye tahmin ediyorum. Aklımda öyle kaldı. E, hoca çıkmıyor e, maçlara.
Evet.
Bunun da verdiği bir dezavantaj ister istemez oluşuyordur takım üzerinde. E, ama Sincan Belediye enteresan takım. Yani böyle maçlar aslında e, kolay geçebilen bir takım durumundaydı. Ama e, bu kez elde edemediler. Kepez de ligde kalmak için aslında e, direniyor. Yani gerçekten e, ciddi uğraş veriyor. Yani bunu e, muhakkak e, söylememiz gerekiyor. Çünkü son beş maçta sadece bir mağlubiyet aldılar. Bu mağlubiyette yani gizli lider dediğimiz Muğla'ya karşı aldılar. İki galibiyetleri var. E, iki beraberlikleri var. Yani enteresan. Haftaya da yani çok önemli bir maçı var Kepez'in.
Evet.
E, kendisine yakın bir rakiple oynayacak. E, enteresan bir, ya ben Kepez için önemli bir üç, şey, bir puan da özür dilerim yanlış söylemeyeyim. E, ama Be-, Sincan Belediye için biraz ufak da olsa bir yer aldığını söylemek gerekir.
Peki hocam, bir diğer karşılaşmaya geçelim. Geç, <laughs> geçelim. Karacabey Belediyesi Adana sıfır bir karşılaşması. Yine alt sıralar ve üst sıralar arasında bir beraberlik çıktı hocam. Ee, bir bir.
Ya tabii şimdi e, Adana takımı enteresan bir takım. Bir kere onu da söylemek lazım. Gerçekten onlar da son haftalarda yani e, herhalde on hafta oldu diye tahmin ediyorum. Neredeyse e, mağlup, mağlubiyet yüzü görmüyorlar.
Kaybetmiyor.
E, gerçekten iyi bir ivme yakaladılar Ömer Faruk Hoca ile beraber. E, yukarıya giden e, bir durumları var. Tabii e, Karacabey kazanıp bir an önce rahatlamak istiyor. Yukarıya kendini artık atmak istiyor ama e, en azından bu maçta beraber aldıkları bir puan onlar için de önemli. Adana için tabii e, bir yara aldı dersek yanlış demiş olmayız. Çünkü onlar galibiyetle muhakkak taçlandırmak istiyorlardı ama e, hala e, yaptıkları işten bir şey kaybetmiş durumda değiller. E, playoff'un hemen arkasında e, sıkı takibe devam ediyorlar. E, Adana takımı da bu ligin bence İnegöl gibi, e, Kastamonu gibi enteresan takımlarından bir tanesi.
Peki hocam, Kastamonu demişken Kastamonuspor Erbaaspor karşılaşması bir birlik skorla sonuçlandı. E, bana kalırsa beraberlik kokan bir maç diyebilirdim. Berabere de bitti.
Ya evet, e, tabii özellikle işte Erbaa çok ciddi, e, özellikle ligin ortasında, ligin ilk yarının orta, e, sonuna doğru işte ikinci yarının başında e, maçlar çok ciddi maçlar kaybetmişti ama son dört haftada alınan bir galibiyet, iki beraberlik onları aslında biraz daha hayata tutundurmaya devam etti. Yani o cepten yedikleri puanın üzerine biraz puan eklemeye başladılar. Çünkü onlar için de e, ciddi bir düşüş oldu. Hoca değişikliğine gittiler. İşte birçok cezalı oyuncuları vesaire vardı ama e, yani on, onlar da son haftalardaki çıkışını sürdürüyor. E, ben de sana katılıyorum. Yani beraberlik maçıydı aslında tipik. E, aslında bunu da böylece e, yaşamış oldu. Kastamonu enteresan bir takım. E, ne yapacağı belli olmayan e, bir takım. Onlar da kolay mağlup olabilen bir takım değil. Yani son yedi haftada altı tane beraberlikleri var. E, kazanamıyorlar aslında pek aslında baktığımızda. Ama e, Kastamonu herkese her an problem çıkartabilecek bir takım. Yani ön, bir iki hafta kazandıklarında tekrar kendilerini playoff'ta e, görebilme potansiyeline sahipler.
Peki hocam, yine e, sürpriz sonuçlardan bir tanesine gidiyoruz. Altınordu bir, Ankaragücü bir. Ankaragücü de aslında oyununu güzelleştirmişti. Üst sıralara doğru ivme yakalıyordu ki hiç hesapta etmediği bir şekilde e, bir puan kaybetti burada. iki puan kaybetti. E, ne dersiniz? Altınordu'nun aslında e, galibiyeti kaçmış olabilir mi hocam? Çünkü maçın başında gol atmıştı.
Hı hı. Ya şöyle e, tabii Altınordu genç bir takım. Önce onu özellikle söylemek gerekiyor. Ankaragücü de genç bir takım. Ankaragücü'nün bir artısı var. Ankaragücü takımın taraftarı var. Yani bir baskı var. Ee, orada sizi ateşleyecek birçok etken var. Altınordu'da bunlar tabii ki de yok. Ama özellikle erken bulunan gol sonrası Altınordu'da biraz daha o maçı koruma içgüdüsü e, yükselebiliyor zaman zaman. E, bunlar aslında işin en e, normal kısımları. Altınordu direniyor. Kalmak için e, puan arayışında, e, tabiri caizse can derdinde. O genç oyuncular da kurtulma derdindeler. Ankaragücü bu maçta bir puan aldı. Belki e, beklenmedik e, alınan bir puan gibi gözüküyor. Doğru. Kesinlikle burada e, farklı bir şey söylemeyeceğim ama e, üstündeki takımların işte İnegöl'ün, İskenderun'un puan kaybetmeleriyle beraber aslında e, üzüntüleri birçok kez daha arttığını e, söylesem yeridir. E, onlar için çok e, hoş bir durum olmadı ama e, yani Ankaragücü'nün ben de kazanacağını düşünüyordum işin doğrusu. Ama Altınordu için e, bir an önce kazanmak gerekiyor. E, onu da bakalım yaşayıp
Hocam şuraya değinmek istiyorum. Şimdi kırmızı grup çok daha kaliteli gözüküyordu sezon başında ama e, oradaki üç dört takımın doğrudan e, küme düşme hattında olması o, o ligi çok e, zevksiz hale getirdi. Bunu zaten biz yakın çevremde de konuşmuştum. Çünkü beyaz gruba baktığımda hocam mesela şu an lider Batman Petrolspor ligin şu an e, kötü durumda olan Karaman Futbol Kulübü'nü iki sıfır kaybetmiş. Örnek veriyorum. Belki de bu üç puan e, Batman Petrolspor alınamayan üç puan onları şampiyonluktan edecektir. Yani burada e, son haftalarda da hem şampiyonluk yarışı adına hem de o düşme yarışı adına, playoff yarışı adına çok daha zevkli haftalar bizi bekliyor olacaktır.
Ya kesinlikle doğru söylüyorsun e, bu konuda ama tabii e, yani diğer grupta düşmenin olması birçok şeyi etkiliyor aslında. Ya bu, bu grup, bu ligde yani bu, bu grupta e, birçok etken sayabiliriz. Yani kim mesela playoff oynayacak tahmin edemiyoruz. Öbür tarafta üç aşağı beş yukarı artık yani ilk beş ve sonrası ayrılıyor.
Evet.
En azından onu görelim.
Orada bir makas var çünkü.
Tabii mesela burada onuncu Ankaragücü'nü yorumluyoruz. Yani beşinci İnegöl'le puan farkı beş.
Evet.
Her an her şey olabilir. O yüzden işte küme düşmeyi bakıyoruz. Acaba işte e, biraz rahatladı mı e, acaba Erbaa diyoruz ama rahat bir durum yok. O yüzden bu grup çok heyecanlı, onu söylüyorum. Kaliteyi tartışabiliriz ama heyecanı asla tartışamayız.
Kesinlikle hocam. Bir diğer karşılaşmaya geçelim. Karaman Futbol Kulübü. Az önce de onlardan bahsetmiştim. Ee, Erzincanspor karşılaşması beş sıfır Erzincanspor'un üstünlüğüyle e, geçilmişti karşılaşma. E, çok da konuşulacak bir şey yok. Karaman Futbol Kulübü ortada durumu.
Ya tabii Karaman'ın şehrinin Karaman kulübüne sahip çıkması gerekir. Umarım tez zamanda bu kötü günlerinden arınırlar. Erzincan e, erken buldukları gol sonrası e, zayıf rakibine, yani daha güçsüz rakibine karşı aslında ilk yarıda dört sıfır bularak e, maçı rahat kazandılar.
Peki hocam, bir diğer karşılaşma alt sıraları kırmızıyı ilgilendiren Beykoz Anadolu Bucaspor karşılaşması bir bir bitti. Yani bu hafta da bir bir bayağı skor var. bir, iki, üç, dört, beş tane maç bir bir bitmiş.
Yani bir şöyle bakıyorum. Beykoz için bir kere bu puanı kaybetmek e, çok üzücü ve yıkıcı oldu. Çünkü bu hafta Buca ile haftaya Kepez'le oynayacakları maçları kazanıp aslında rahatlamak isteyeceklerdi. Öyle düşünüyorum e, muhakkak ki ama e, istediklerine ulaşamadılar. Ya Beykoz takımı enteresan bir takım. Aslında e, zaman zaman iyi oyunlar oynuyorlar ama bazen güçleri yetmiyor. Tabii mali problemler de bazen e, bu e, iyi oyunu zedeleyebiliyor. Oyuncuların mutsuzluklarından ya da çalışanların mutsuzluklarından kaynaklı. Ya Bucaspor direniyor ama tabii çok e, ligde kalabilmek onlar için artık çok kolaylaşmıyor. Maçlar gittikçe daha çok zorlaşıyor. Genç bir takım. E, çok kolay değil bunları yönetebilmek. E, ama Beykoz için bu kaybın e, ciddi bir e, yara olduğunu e, söyleyebilirim. Aslında bu maçın e, kaybedilme, yani puan kaybedilmesinin e, kıymeti ya da değeri önümüzdeki hafta aslında net olarak anlaşılacağını düşünüyorum.
Peki hocam, yirmi beşinci haftayı böylece değerlendirdik. Haftanın takımını alayım sizden.
Ya aslında burada çok e,
Çok şey skorlar yok ama belki alt sıralardaki takımlar, beraberlikler üst sıralara
ya beraberlikler ama hani oradaki şeyler de beni çok aslında e, kendi adıma söylüyorum. Beni aslında çok fazla böyle e, cezbetmedi.
etkilemedi.
Ben, etkilemedi. Ben yine ne olursa olsun hani kolay e, yeni yenilecek bir takım olmadığı için ne kadar formda bir ekip olsa ben Muğlaspor'u tercih ediyorum. Çünkü farklı skor e, onlardan hani uzun süredir bekleme, beklemediğimiz bir şey olduğu için ben e, Muğlaspor demek istiyorum.
Kesinlikle Muğlaspor e, çok güzel ilerliyor. Siz de gizli lider demiştiniz. Çok güzel betimlediniz orayı. Ben de Batman Petrolspor diyeyim. Onlar da Elazığspor'a karşı çok e, kıymetli bir galibiyet aldı. Bir de e, iştahlı bir oyun sergileyerek son zamanlarda taraftarın da görmek istediği Bat-, Batman Petrolspor'u gördüler. E, ben de öyle söyleyeyim. Peki hocam, yirmi altıncı haftaya geçelim orada. E, hemen e, açılışla başlayalım. <clears throat> Saat on üçte açılış yapılıyor. yirmi dört Erzincanspor, Şanlıurfaspor karşılaşması. Maçın anlatımı da ben görevliyim. Bunu burada hep yapmayı çok seviyorum artık. <laughs> Maç ne olur hocam?
E, şimdi sana e, keyifli anlatımlar dileyim o zaman ben de. E, yani e, bu maç tabii e, enteresan bir maç olabilir ama e, yine de kazanmaya yakın taraf burada Urfa gözüküyor kağıt üzerinde.
Evet. Kesinlikle. on beş seansı Cumartesi'nde Beyoğlu Yeni Çarşı Altınordu. Kritik karşılaşma.
Yani Beyoğlu Yeni Çarşı Altınordu maçı evet enteresan bir maç. İki tane genç takım. Daha iyi futbol oynayan Beyoğlu Yeni Çarşı, Altınordu ligde kalmadığına en azından alt sıralarda oynayacak, birbiriyle oynayacak takımlar var. Oradan gelebilecek bir sonuç, buradan alabilecek bir galibiyet onlar için üç puandan fazlası olabilir. E, Altınordu'nun kesin kazanması gereken ama ben e, biraz daha olsa Beyoğlu Yeni Çarşı'nın kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, Elazığspor, Karacabey Belediye.
Yani burada tabii Karacabey artık aşağıdan e, kurtulmak için e, muhakkak e, uğraşacaktır. Karacabey için e, önemli bir e, maç durumunda ama yani Elazığspor artık bu maçı e, bu kadrosuyla kazanmalı diye düşünüyorum. E, o yüzden e, biraz daha Elazığspor'dan yanayım. Kazanacak gibi düşünüyorum yani.
Peki hocam, bir diğer karşılaşmaya geçelim. Ee, az özür dilerim. İnegölspor, Sincan Belediyesi, Ankaraspor zor maç.
Yani bu maçtan çıkacak skor, skor aslında Adana'yı, İskenderun'u, işte Elazığ'ı, Ankaragücü'nü, Kastamonu'nu doğrudan etkileyecek. Yani ne olacak, ne bitecek? Hani burada kazanılacak bir üç puan birçok etkiye neden olabilir. Ama ben bu maçın beraberlik hissindeyim. İşin doğrusu. Biraz berabere biter gibi düşünüyorum.
Peki hocam, Kepezspor, Beykoz Anadolu A Ş.
Bence haftanın maçlarından bir tanesi. Yani küme düşmenin ne olabileceğiyle alakalı. O yüzden işte Karacabey'in de e, iyi işler çıkarması lazım ki aşağıdan kurtulabilmesi için bir fırsat olabilir. Ama Beykoz Kepez maçına gelecek olursak yani, yani Beykoz'un biraz daha hani kadro itibariyle vesaire kazanamayacak. Ben nedense hani burada Kepez'in e, kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. E, yani beraber de düşünebilir ama ben sanki yani Kepez biraz daha bana yakın geliyor bu maç için.
Aslında o, istiyoruz da. Niye hocam? Biraz daha kızışsın orada ortalık diyebiliriz.
Renk, renk gelsin, renk gelsin.
Evet, kesinlikle. Pazar seansına geçelim. Adana Futbol Kulübü, Karaman Futbol Kulübü.
Yani Adana'nın çok büyük bir sürpriz olmadığı sürece kazanacağını düşünüyoruz.
İskenderunspor, Kastamonuspor.
Evet, bu da önemli maçlardan bir tanesi. İskenderun bu kötü gidişine artık e, dur diyebilecek mi? Kastamonu'da beraberlik serisini galibiyete çevirebilecek mi dediğimiz bir maç. Ben yine bu maçın yani Kastamonu üzerinde berabere biteceğini düşünüyorum. E, ama tabii her sonuca gibi ben Kastamonu'nun yani kolay kaybedebileceğini düşünmüyorum bu maçı.
Peki Erbaaspor, Muğlaspor, Yeşil serili Muğlaspor Erbaa'ya konuk olacak.
Yani Muğlaspor az atar az yer ama maçı kazanır.
Peki hocam, diğer karşılaşmaya bakalım. Yine özür diliyorum. Ee, Ankaragücü Batman Petrolspor. Ee, çok <laughs> enteresan bir karşılaşma, çok zor olacak taraftar açısından da.
Ya bir kere Ankaragücü'nün yani bu maçı kazanıp artık yukarıda birbiriyle oynayacak takımların, çünkü üstünde oynayan takımlar, birbiriyle oynayan takımlar var. Ee, Ankaragücü'nün mutlak kazanması lazım. Bence iyi bir taraftar desteği de olacaktır. Ee, kesinlikle. Ee, Batman lidere karşı oynayacakları maç. Ama tabii Batman'da özellikle son oynadığı oyunu deplasmanda da sahaya yansıtabilirse e, Ankaragücü farklı olur. Ben Ankaragücü'ne karşı oynayan takımlara hep şunu söylüyorum. Erken gol erken gol bulurlarsa, e, kilidi çabuk açarlarsa işler değişebilir. Batman için de yani ilk e, altmış dakika diyeyim, hatta çok da şey diyeyim, biraz daha uzun tutayım. İlk altmış dakikada skoru bulurlarsa iş değişir ama altmış dakikaya kadar Batman'ın gol yemesi e, ya da atamaması onlar için ciddi problem ama altmış yani ilk ilk yarı itibariyle önde bitirirse Batman kazanır ama onun dışında sıkıntı çıkartabilir e, dinamik Ankaragücü takımı.
Peki hocam, böylelikle hem yirmi beşinci haftayı değerlendirdik hem de yirmi altıncı haftanın maçlarının kısa tahminlerinizi aldık sizden. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Var mıdır hocam eklemek istediğiniz son şeyler?
Teşekkür ederim e, güzel dileklerin için. E, sana bu grupta anlatacağın Erzincan maçı için, Urfa maçı için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
E, herkese iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Motto Futbol izleyicileri, tekrardan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzda sizlerden beğenmenizi rica ederek kapatalım. Bir sonraki haftada yirmi altıncı haftanın maçlarını tekrardan Motto Futbol ekranlarında değerlendireceğiz. Şimdilik hoşça kalın.